Nimet veren, nimet alan gibi iki türlü anlamı var kelimenin. Yani hem seven anlamı var hem de sevilen anlamı var. Efendim, Evliyaullah, Allah'ın veli kulları. Allah'ı sevenler veya Allah'ın sevdikleri. Ama aynı kelime şeytan için de kullanılıyor. Şeytanın da velileri var. O zaman da orada şeytanın arkadaşları yani. Şeytanın arkadaşı olmaktan sakınmaya bizi ayet-i kerime davet ediyor. Dolayısıyla öyle çok sade, günlük hayatla alakalı dost manası olduğu gibi muhtevası yükselmiş, efendim özel velayete hassa diye bu sefer daha üst bir anlamı var. Tabi koruyucu, hami, gözeten gibi anlamlara doğru gidiyor o zaman da. Hani biz o olumlu anlamı kendi arkadaşlıklarımız içinde kullanalım anlamında benim söylediğim oldu. Çünkü veli kelimesi, evet, Allah'a inanan, samimi olarak bağlanan kişiler de velidir. Efendim daha özel kimliğe kavuşmuş olanlar, tamam, onları da söyleyecek. O ünvanlar yakışır ama samimi Müslümanlar da kendileri ne Allah'ın veli kulu diye hissetsinler ve daha neşeli ve daha inşallah kararlı bir şekilde ilerlesinler.